Bursa, Üsküdar, Haliç ve Nevşehir'in ardından Uluslararası Ehl-i Beyt Sempozyumlarının beşincisi Almanya'nın başkenti Berlin'de düzenlendi. Kapanış konuşması içinse kürsüye Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş geldi.
Ehl-i Beyt arkadaşlar, Müslümanların öz ailesidir. Olması gereken Allah'ın ve Resulünün tavsiye ettiği, Allah'ın sevdiği, peygamberin kucaklayıp gönlüne bastığı ailenin adıdır. Kimdir bu? Başta Allah sevgilisi. İki, Hazreti Fatıma anamız. Üç, İmam Ali Efendimiz. Ehl-i Beyt'te sıralamayı biliyor musunuz? Başta Ali değil, Hazreti Fatıma'dır. Hazreti Fatıma'dır, Hazreti Ali'dir, Hazreti Hasan'dır, Hazreti Hüseyin'dir.
Profesör Baş, Ehl-i Beyt'i kurtuluşun adresi olarak gösterdi, Nuh'un gemisi benzetmesinde bulundu.
Aleyhisselam Efendimiz, Ehl-i Beyt Nuh'un gemisi gibidir. Kim bu gemiye binerse kurtuluşa erer. Kim binmedi helak olup gider.
B T P lideri Kur'an'ın nasıl yaşanacağına da Ehl-i Beyt'i işaret ederek yanıt verdi.
İşte bu aile İslam'ın örnek olarak bir insanın Kur'an'ı nasıl yaşayacağım sorusuna vereceği cevap Ehl-i Beyt'in yaşantısıdır. Size iki emanet bırakıyorum. Biri Allah'ın kitabı Kur'an, diğeri benim Ehl-i Beyt'imdir. Yani Kur'an'ı biz nasıl yaşayacağız? Ehl-i Beyt'ten, Muhammed Aleyhisselam'dan gördüğümüz gibi. Namazı nasıl kılacağım? Ben nasıl kılıyorsam, benden nasıl görüyorsanız o şekilde. Ha onu göremedin, kimi gördün? Hazreti Fatıma'yı. Aynen Muhammed'i görmüş gibisin. Kimi gördün? Muhammed'i göremedin, Hazreti Ali. Aynen Muhammed'i görmüş gibisin. Hazreti Hasan'ı gördün, aynen Peygamberi görmüş gibisin. İşte onlar nedir? Bu anlattıklarımdan çıkan sonuç Kur'an'ın canlı örnekleridir.
Alevi-Sünni ayrımının büyük bir oyun olduğunu belirten Profesör Doktor Haydar Baş, Alevilik Ehl-i Beyt'i sevmekse ben de Aleviyim dedi.
Bizim aslımız, biz Şamlıyız. Bize Şamiler derler. Benim neslim de hem Hasan ve hem Hüseyin sülbündendir. Eğer bunun adı Alevilikse ben bunun danıskasıyım. Eğer Hazreti Muhammed'in davasını, sancağını, İmam Ali'nin bayrağını, sancağını taşımaksa ben Aleviyim.
Ama ben öyle Aleviyim ki benim Aleviliğim Hazreti Ebu Hanife'nin Aleviliği, İmam-ı Şafii'nin Aleviliği, Ahmet bin Hanbel'in Aleviliği, İmam-ı Malik'in Aleviliğidir. Şimdi birazdan geleceğiz arkadaşlar. Bunların arasında hiçbir fark yok. Ama öyle bir devre yaptılar ki sanki iki dünya, iki ayrı kitap, iki ayrı efendime söyleyeyim meşref varmış gibi tevhid içinde olan Müslümanları birbirine düşman ettiler. Siyasi rantlarını çoğaltabilmek, rahatlarını geliştirebilmek için Müslümanları birbirine kırdırdılar.
Anadolu'nun İslamiyet'le tanışmasında büyük katkısı olan Hacı Bektaş-ı Veli de Profesör Doktor Haydar Baş'ın konuşmasında geniş bir yer tuttu.
Hacı Bektaş Anadolu'nun genel kurmay başkanı. Haberiniz var mı? Maneviyatta da genel kurmay başkanı, maddiyatta da genel kurmay başkanı. Hacı Bektaş Veli gidiyor. Hacı Bektaşi'yi ilk defa orada karşılayanlar kimler biliyor musunuz? Türkmen Türkleri hepsi eşkıya. <laughs> Hiç İslam'dan haberleri yok. Bu Hacı Bektaş ne mübarek bir adam. Mübarek oturuyor keramet, kalkıyor keramet. İslam'ı tebliğ ediyor. O eşkıya sürüsünden müthiş bir derviş ordusu hazırlıyor. otuz bine yakın Türkmen Türklerini derviş ediyor. Ve bunlar Anadolu'ya yayılıyor. Anadolu yaylasında her gittikleri yere Allah, Muhammed, Ali sevgisini yayıyorlar. Anadolu öbek öbek koşa koşa İslam'a giriyor, Müslüman oluyor.